Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk yirmi bine hedefleyen öğrenciler için hazırladığı MOR Geometri kitabın çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ünite ikide paralel kenar ve eşkenar dörtgen konusundaydık. Evet, şimdi de test sekizin çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Evet, test sekizde kitabımızda sayfa numarası altmış bir ve altmış ikide arkadaşlar. O zaman hazırsak MOR Geometri'de ünite ikideki test sekizin çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soruda şöyle bir şey verilmiş. Eşitliğin mantığını kullanmam lazım. Eşitliğin mantığı burada nasıl kullanılabilir diye kendi kendine sordun mu? Sor. E biz eşitlik gördüğümüzde üçgende orta taban çiziyoruz ya. Yamukta da aynı şekilde orta taban. Hop şöyle orta taban çizelim. Şunlar, şunlar da birbirine eşit oldu. Şöyle şöyle. Yani on beş bölü iki, on beş bölü iki oldu. Hatta burası da muhteşem üçten dolayı on beş bölü iki oldu. Ben buraya A dersem şurası da A artı üç oldu. Ve bu yamukta, yani şuradaki yamukta ne çıktı? Bir orta taban çıktı. E o zaman orta tabandan dolayı sonuca ulaşabiliriz. Şu on beş bölü iki neye eşit? Şu ikisinin toplamının yarısına eşit. on beş bölü iki eşittir A artı A artı üç bölü iki eşit. Bölü ikiler gitti. iki A artı üç eşittir on beş ise iki A eşittir on iki. A'yı da buradan altı olarak bulduk mu? Bulduk. A, B, C, X isteniliyor bizden. X neye eşit? A artı üçe eşit. Yani altı artı üçe eşit. Yani dokuza eşit oldu arkadaşlar. Evet, birinci soru D seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda böyle bir kesmiş galiba. Bir şeyler yapmış. Okuyalım bakalım ne diyor. Yukarıda verilen eşkenar dörtgen biçimdeki karton E D boyunca kesilerek iki parçaya ayrıldıktan sonra aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Bu durumda üçgen biçimdeki parçanın A D kenarı ile dörtgen biçimdeki parçanın B C kenarı çakışıyor. Bak, A D kenarı ile B C kenarını çakıştırdım. Yani getirdim şuraya çakıştırdım. Sonra çakıştırınca bu D E oldu. Bak şuradaki D E oldu. Bu buraya geldi. Sonra A E uzunluğu da bak şuradaki parça da buraya mı geldi? Evet. E B uzunluğu da burası. Şimdi burada beş K verilmiş, üç K verilmiş. Bu oranlamaları yazalım. A B C D eşkenar dörtgeninde şurası beş K verilmiş. E B'nin uzunluğu da üç K olarak verilmiş. Çift çizgi dediğimiz beş K. E, bu E B'nin uzunluğu da üç K ise buraya da üç K yazdım. O zaman burası da kaç? sekiz K yaptı ve burada kaçı da altmış. En sevdiğim. Hocam şurada beş K, sekiz K ve altmış var. Bizim değerli üçgen vardı. YouTube'a gir, değerli üçgen yaz, görürsün. Önemli. Ya da dik çizerek de sonuca da ulaşabilirsin. beş, yedi, sekiz üçgeni vardı. Direkt altmışın karşısındaki yedi K oluyordu. Ben direkt yazdım. yedi K'yı yazdım. E burası yedi K oldu. E burası çizgi. Bak burası da çizgi. Burası da yedi K. Sonra burası D C uzunluğu hala duruyor. Yani burası sekiz K. E tamam, her şey çıktı. Buna göre A B C D eşkenar dörtgen çevresinin A B C D eşkenar dörtgen çevresi sekizden dört tane var. Yani dört kere sekiz otuz iki K'nın Şuradaki dörtgen E, E üssü C D, E, E üssü C D. Bunun çevresinin oranı sekiz, yedi daha on beş, burada on beş, otuza oranı isteniliyor bizden. Yani sadeleştirdiğimiz zaman on altı bölü on beş çıkar. Cevap E seçeneği olur. Bak güzel bir soru. İkinci soru E seçeneği oldu. üçe geldik. Şekilde A B C D kare, paralel kenarı biçimindeki kağıt birbirine paralel üç doğru parçasıyla dört eş bölgeye ayrılmış. Bunlar birbirine eşit olarak verilmiş. Eş, dört eş bölge olduğundan dolayı. Ve burada da oran verilmiş. Bir de alanlarla ilgili bir şey var. O zaman ben buradaki alana A dersem üç A, beş A, yedi A tek sayılar şeklinde gitmiyor muydu? Ya da hocam bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz deyip o şekilde de yazabilirsin ama bunu bil. Bu yedi A bulduk burayı. Yani şurayı yedi A bulduk. E, bu yedi A iken on bir çarpı yedi, bu da on bir çarpı yedi. O zaman burası da on bir A olacak. Yani şu alan on bir A oldu mu arkadaşım? Oldu. E şimdi bizden D E bölü E C isteniyor. Şuradaki oranlama isteniyor. Ya biz üçgende alan dağıtmayı biliyoruz ya da paralel kenarda alan dağıtmayı biliyoruz. O yüzden şöyle bir paralel çizsem ben burada. Hocam burası A, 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 A. E burası da A. Paralel kenar oluştu orada. Şurada da bir kelebek benzerliği çıktı mı? Çıktı. Kelebekteki oran benzer alan ilişkisi de var burada. Bak dikkat et. Benzerlik oranı kaç? bire üç. O zaman bir bölü üçün karesi nedir? bir bölü dokuzdur. bir bölü dokuz. Yani alanlar oranı bire dokuz yapacak burada. bire dokuz. Zaten burası dokuz A ise burası da A olur mu? Olur. Hemen geldim buraya A alanı yazdım. Hocam burası on bir A'ydı. E, A'sı buradaysa buraya on A mı kaldı? Aynen öyle. Şimdi şu paralel kenara bak. Birer kenarları eşit olan paralel kenarlarda alanlar oranı tabanlar oranına eşitti. E burası sekiz A yaptı. Burası da on A yaptı. Yani direkt burası sekiz K ise burası on K diyebiliriz. Oran olarak da D E sekiz K bölü E C on K ne eşit oldu? dört bölü beşe eşit oldu. Yani üçüncü soru B seçeneği oldu. Bak çok güzel bir soru. Bak ne dedik mantıken? Biz ya üçgende alan dağıtmayı biliyoruz ya da paralel kenarda, dikdörtgende, karede birer kenarlar eşitse. O yüzden bu oran lazımsa bana şurada bir paralel kenar oluşturdum. O zaman burada da bir kelebek benzerliği çıktı. Çünkü bunda bu paralel ya. Hop, kelebek benzerliği buradan geldi. Çok hoş soruydu. Geldik dördüncü soruya. Evet, bir katlama verilmiş burada. Ve katlama verildiğinde ne yapıyorduk? Eski haline geri doğru açıyorduk. Hocam eski haline geri doğru açalım şöyle. Açtıktan sonra buranın üç kök beş, buranın on dört olmasından dolayı üst üste binen kenarlar eşit ya. Bunlar yedi yedi yaptı mı? Yaptı. Sonra başka alan verilmiş bana. Alan verilmişse hop şöyle taban çarpı yükseklik on dört çarpı h eşittir seksen dört ise h'ı buradan altı olarak buluruz. H buradan altı ise bir iki kök beş üçgeninde bir iki kök beş üçgen çıktı mı burada? Çıktı. E, altı varsa direkt buradaki Pisagor bağıntısından buraya üç buluruz. Tamam.
Şimdi o zaman burada da dikimizi çizelim. Hop çizdik. Hocam burayı üç bulduk. Buraya dört kaldı. O zaman burası dört. Üst üste binen kenarlar birbirine eşit olduğundan burası da dört. Hocam bir kenar on dörttü. O zaman burası kaç kaldı? altı mı kaldı? Evet. Şimdi benden ne isteniyor? E B C F. Bak biz bu yüksekliği altı bulduk. Hocam burası da zaten katlamadan dolayı üst üste binen açılar eşit. Dikdörtgen çıktı. O zaman burası da altı oldu. Bunun alanı nedir? Bir yamuk alanıdır arkadaşlar. Alt taban artı üst taban. Alt taban yedi. Üst taban on. Topladın on yedi. Çarp yükseklik böl iki bana alanı verecektir. O zaman bu da kaç çıkıyor? elli bir çıkıyor arkadaşım. Yani dördüncü soruyu böylelikle A seçeneği olarak bulduk. Geldik beşinci soruya. Şekilde A B C D paralel kenarı biçimindeki bir halının ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renklidir. Halı E F demirine B C paralel A B olacak şekilde asılıyor. Tamam. Sonra e, uzunluklar verilmiş burada. C F uzunluğu dört. Şu dördü yazayım. Bu katlama şeklinde ya. Katlama verildiğinde biz ne yapıyorduk? Geri doğru açıyorduk. Açalım böyle. Açtığımız zaman burası da dört yapıyor mu? Yapıyor. Sonra A E uzunluğu on iki. Yani burayı dört bulduk. Burası da on iki. Ve burada da K ile iki K verilmiş. C K uzunluğu K iken buranın da iki K olduğu söylenmiş. Şimdi halının bir yüzünün alanı da doksan altı olarak verilmiş. Onu da kullanacağım. Başka bir şey K eleman F B demiş. Hmm. F B şurada, burada bir doğrusallık var arkadaşlar. Şimdi burada o zaman alan dağıtmaya başlayayım. K'da kalan A ise hop şunu şöyle çizersem iki K'da kalan iki A, üç A ise burası da üç A oldu mu yarısı? Evet. Katlamayı geri doğru açtığım zaman altı A ise burası da altı A oldu. Dikkat et, bu alan altı A, katlamayı açtığım zaman altı A oldu. E tabanlardaki oran alandaki oranlamaya eşitti. bire üç ise alandaki oran da bire üçtür. altı A ise bu alanın kaç A yapması lazım? üç katı on sekiz A yapması lazım. Şimdi görünen kırmızıdan bahsettiği için bunun tamamı on sekiz A ya. beş A'sı buradaysa buraya on üç A kaldı mı? Evet kaldı. Şimdi toplamda on sekiz A burası, altı A da burası. Toplamda yirmi dört A'yı da bize doksan altı olarak vermişler. A'yı dört buluruz. Bizden ne isteniyor? Görünen kırmızı alan, yani on üç A isteniyor. O zaman bu da kaç yapıyor? elli iki yapıyor arkadaşlar. Bak bu da güzel bir soru. Beşinci soru D seçeneği oldu böylelikle. altıya geldik. Öğretmen dersin sonunda öğrencilerine bir çizim yaptırıp bir soru soruyor. Bir eşkenar dörtgen çiziniz. Çok kibar bir şekilde söylemiş. Hadi çizelim bakalım. Eşkenar dörtgen çizdik. Bu eşkenar dörtgenin en uzak iki köşesi şu köşegendir. on altı iken en yakın iki köşesi arasındaki uzaklık ya bu köşegen yapacak ya da şuradaki noktalar yapmaz mı? Ya bu köşegen yapar ya da burası yapar. Dur bakalım. Bu eşkenar dörtgenin alanını bulunuz. Esra ve Emre iki, soruyu iki farklı şekilde anlıyor. He. Biri şu şekilde anlıyor. Hocam bu on altı iken burayı en kısa kenarda on olarak anlıyor ya, burayı on anlıyor. Birisi de ne anlıyor? Bu eşkenar dörtgende en uzun köşegen bu. E, diğeri de en kısa köşeler arasındaki en kısa mesafeyi burası olarak anlıyor. Yani burası on. Köşegenler dik kesiyor. beş beş yapar. O zaman burası da on altı idi. sekiz sekiz yaptı burası. Burada da köşegenler dik kesiyor. Hocam bu en uzun köşegen sekiz sekiz, altı sekiz on üçgenler altı altı oldu. Esra ve Emre'nin bulduğu sonuçlar. Bir tanesi ne buldu? Hocam köşegeni on altıya on iki buldu. on altı çarpı on iki bölü iki bulurken bir tanesi ne buldu? Bir köşegen on altı, diğer köşegen de on. on altı çarpı on bölü iki buldu. Yani bu alan kaç yaptı? doksan altı yaptı. Bu alan kaç yaptı? seksen yaptı. seksenden doksan altıyı çıkartacak olursak bu alanlar farkı ya da doksan altıdan sekseni çıkartacak olursak da cevapta kaç çıkıyor? Alanlar farkı on altı çıkıyor. altıncı soru böylelikle C seçeneği oldu. yediye geldik. Köşegen uzunlukları on ve on iki olan eşkenar dörtgen biçimindeki kağıt. Hemen eşkenar dörtgen biçimindeki bir kağıdı çizelim ve köşegen uzunlukları da on ve on iki. Köşegenler dik kesiyor. on ise beş beş yaptı. on iki ise altı altı yaptı. beşe altılık dik üçgenler çıktı karşıma. E, bu parçalar kenarları çakışık olacak biçimde birleştirilerek bir dikdörtgen elde ediliyor. Hocam dik üçgen mesela şu şekilde koyduysan birini dikdörtgen yapmak için bir de üstüne böyle koymalısın. Yani burası beşe altılıksa bir daha dikdörtgen yapacağım. O zaman bu şekilde de koyabilirim beşe altılığı. Bu dikdörtgenin köşegeni nedir diye soruluyor. Hop hocam böyle koyduğumuzda on üç olabilir. Ya da şuradakini bunun da üstüne koyabiliriz. Bu yanına değil. Üstüne koyduğumuzda ne oluyor? Üstüne koyduğumuzda da şu şekilde ve şu şekilde oluyor. Yani burası beş beş. Burası da altı mı oluyor? Evet. Yani bu dikdörtgenin köşegeni ne oluyor o zaman böylelikle? Hocam şuradan şöyle. Burası on. Burası altı. Yani burası da yüz otuz altı. Kök yüz otuz altı yapıyor. Hocam burada köşegen uzunluğu en fazla kaç olabilir diye soruluyor. Bu kök yüz altmış dokuz değil mi? Evet. Bu sanki daha büyük kök yüz otuz altıdan. Evet. O zaman cevap ne olacak? Kök yüz altmış dokuz yani on üç yapacaktır. yedinci soru C seçeneği oldu. Geldik sekize. Berfin mavi renkli kalemi eşkenar dörtgenin uzunluklarına böyle koymuş. Ya hocam şu köşegenler dik kesiyor değil mi? Evet. Ben şuraya bir A A dersem o zaman bu köşegen iki A artı dört oldu. E, kalem iki A artı dört. O zaman burası da iki A artı dört olacak ya. Buraya ne kaldı? iki A eksi iki kaldı. Tamam, eşkenar dörtgenin bir kenarını iki A eksi iki bulduk. Ee, bir kenarı zaten şurası kalemin uzunluğu iki A artı dört. Hocam burası da iki A artı dört olarak gelmiş mi? Gelmiş. iki A artı dördü de ikiye bölsen, iki A artı dördü ikiye bölsen A artı iki, A artı iki yapar. E yap Pisagor'unu burada. Hocam biri A, biri A artı iki, biri de iki A eksi iki diye gitmiş. Vallahi burada iki A eksi ikinin karesi eşittir A'nın karesi artı A artı ikinin karesi deriz ama burada dikkat edersen dik kenarlarda ikişer fark var. Dik kenarlarda ikişer fark olan hangi üçgen var? altı sekiz on üçgeni var. A yerine altı koyarsam burası sekiz oluyor. on iki eksi ikiden burası on oluyor. Yani A altı çıktı. Ama kalemin uzunluğu isteniyor bizden. Hocam kalemin uzunluğu da burası iki A artı dört. A'yı da biz ne bulmuştuk?
A neredeydi? Ha, A'yı altı bulmuştuk zaten. A'yı altı bulduysak o zaman burası on iki artı dörtten cevap kaç gelir o zaman? on altı olur. Evet, güzel bir soru. Uzunluğun değişmezliğini her üç şekilde de kullandık. Ve cevap C seçeneği çıktı sekizinci soruda. Evet, böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani yine paralel kenar eşkenar dörtgene devam ediyoruz. Paralel kenar eşkenar dörtgenin son testi dokuzuncu testte görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.